Merhaba, ben Cüneyt Balcı. Bu videoda sizlere ekip arkadaşlarımla beraber Fenerbahçe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci Yarıyıl Projesi kapsamında hazırladığımız C plus plus kodlama diliyle telefon rehberi yapımını anlatacağım. Bu sunumun içeriğinde telefon rehberi hakkında kısa bilgi, program menüsü, tasarım içeriği hakkında bilgi ve sonuçlar kısımları yer alıyor. Telefon rehberi hakkında kısa bilgi verecek olursam, bir telefon rehberinde bulunması gereken kayıt ekleme, kayıtları gösterme, kayıtları düzenleme, kayıt arama ve silme kabiliyetlerine sahip olan bir yazılım geliştirilecektir. Geliştirilen yazılım kullanıcıya komut satırı arayüzü sunarak rehberin kullanımını sağlayacaktır. Telefon rehberi yazılımı yapılırken nesneye yönelik programlama yöntemleri kullanılmalıdır. Genel olarak bir telefon rehberi uygulamasının ihtiyaç duyabileceği özelliklerin uygulamada desteklenmesi gerekmektedir. Bu özellikler telefon kaydı ekleme, kayıtları gösterme, kayıtları düzenleme, kayıtları arama ve kayıt silme işlemleridir. Program menüsüne bakacak olursak, eğer sıfır tuşuna basılacak olursa uygulama kendini kapatacaktır. Eğer bir tuşuna basılacak olursa elde bulunan telefon defteri dosyasına yeni bir kişi ve o kişi için isim, soyisim, I D, cep telefonu ve iş telefonu numarası eklenmektedir. Böylece rehbere yeni bir kişi eklenmiş olacaktır. Eğer iki tuşuna basılacak olursa daha önce telefon rehberine kaydedilmiş kişi varsa o kişileri gösterecektir. Daha önce kaydedilmiş numara yoksa kayıt bulunamadı geri bildirimi yapılacaktır. Eğer üç tuşuna basılacak olursa aranan kişinin I D numarasına göre kişi araması yapılacaktır. Öncelikle I D numarası girilecek ve o I D'ye sahip kişiler ekrana gösterilecektir. Eğer dört tuşuna basılacak olursa aranan kişinin ismine göre kişi araması yapılacaktır. Öncelikle kişinin ismi girilecek ve o isme sahip kişiler ekrana gösterilecektir. Eğer beş tuşuna basılacak olursa aranan kişinin telefon numarasına göre kişi araması yapılacaktır. Önce kişinin telefon numarası girilecek ve o telefon numarasına sahip kişi ekrana gösterilecektir. Eğer altı tuşuna basılacak olursa kişinin kaydı değiştirilecektir. Öncelikle değiştirilecek kişinin I D'si istenmektedir. Ardından değiştirilecek kişinin bilgileri ekrana, ekrana gösterilmektedir. Ardından bu bilgiler tek tek değiştirilmektedir. Eğer yedi tuşuna basılacak olursa I D numarasına göre kayıt silme işlemi yapılmaktadır. Öncelikle silinecek kişinin I D numarası istenmekte, ardından I D'si alınan kişilerin kayıtları sistemden silinmektedir. Eğer sekiz tuşuna basılacak olursa isme göre kayıt silme işlemi yapılmaktadır. Öncelikle silinecek kişinin ismi istenmekte, ardından kişinin kayıtları sistemden silinmektedir. Buradaki kod parçacığında yapılmak istenen işlemin girişini veriyoruz.
Sol üstteki fotoğrafta eklenen kişinin kimlik bilgilerinin girileceği diziler. Sağındaki fotoğrafta işlem sırasında çağrılan fonksiyonlar ve alttaki fotoğrafta da kişi bilgilerini depolama ve ekrana gösterme fonksiyonlarının olduğu kod parçacıklarını görüyorsunuz. Burada ise yeni kişi ekleme ve kayıtlı kişilerin dosyadan okuma yazma ile yapılan işlemlerinin fonksiyonlarını görüyorsunuz. Bu kod parçacığında da bir I D aranmak istediğinde yapılan işlemlerin fonksiyonunu görüyorsunuz. Burada ise bir isim aranmak istendiğinde isim girildikten sonra yapılan dosya okuma işlemleri bulunuyor. Eğer telefon numarasıyla kayıt aranmak istenirse de bu kod parçacığındaki işlemler gerçekleştiriliyor. Kayıtlı olan bir isim silinmek istendiğinde ise bu fonksiyonda while içerisine dosya en sonuna kadar siliniyor. Eğer kayıt I D ile silinmek isteniyorsa da yine dosyadan okunup while içerisine getID fonksiyonu kullanılarak işlem tamamlanıyor. I D ile kaydı bulup düzenleme yapılmak istenirse de dosya okunarak data fonksiyonları ile kayıt düzenlenecektir. Bu kod bloğu ise Türkçe karakter girmemizi ve programı başlatmamızı sağlayan fonksiyonları içeriyor. Sonuç olarak bu projemizde dosya işlemlerini ve nesneye yönelik programlama yöntemlerini etkili bir şekilde kullanmayı öğrendik. Bir telefon defterinin hangi aşamalarda oluşturulduğunu öğrendik. C plus plus dilini daha etkin bir şekilde kullanmaya başladık. Ayrıca proje yapım aşamasında da yeni fonksiyonlar ve kütüphaneler öğrenmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.